İzmir'de Kıbrıs Şehitleri İlköğretim Okulu'nda skandal yaşandı. Din kültürü ve ahlak bilgisi derslerine bir imamın girmesi tepkilere neden oldu.
Zorunlu din kültürü ve ahlak bilgisi derslerine giren imam on on iki yaşındaki öğrencilere Cübbeli Ahmet hocaların, onun şeyhlerinin, liderlerinin kitaplarını dağıtıyor.
Türkiye Liseliler Birliği konuyu gündeme getirerek yetkililere seslendi.
Okul müdürünü bu durumu açıklamaya davet ediyoruz. Bu rezalete izin veren kim? Okul müdürünün bu olanlardan haberi yok mudur? Varsa neden müdahale etmemiştir? on on iki yaşındaki arkadaşlarımızın uyumaktan dahi korkmasına sebep olacak bu rezaletin yaralarını kim saracaktır? İl Milli Eğitim Müdürlüğü velilerce yazılan dilekçelerin karşısında ne yapmıştır, ne cevap vermiştir? Yalnızca okul müdürünü değil, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nü de bu rezaletin karşısında bir açıklama yapmaya çağırıyoruz.
Benzer bir olay iki bin on iki yılında Manisa'da yaşanmıştı. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersine Caferi İmam Bayram Dalga cübbe ve sarıklı bir şekilde girmiş ve tepkilere yol açmıştı. Türkiye Liseliler Birliği İzmir İl Başkanı Asil Kocaçınar, gericiliğe karşı mücadele edeceklerini belirtti.
Onlar karanlık müfredatları yazanlarsa, yandaşlarını bizim okullarımızda yönetimlere getirenlerse, onlar gericilik şuralarını toplayanlarsa bizler de laik, bilimsel ve milli eğitim için gençlik kurultaylarını toplayanlarız. Gericiliğe karşı Kubilay gibi hazır olanlarız.
İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün iddialarla ilgili açıklama yapması bekleniyor.